Murat Çetin. Ezanın hakikati. Ezan namaza davettir. Namazsa Sani Zülcelal'in izzet ve azametini zihinlere yerleştirmek içindir. Ezan kesrete dalmış olan insanın yüzünü vahdetle buluşturmak içindir. Ezan masivadan tecerrüt edip Halik'a müteveccih olmak içindir. Ayet-i kerimede Allah'a davet edenden daha güzel kim vardır buyuruluyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezanın ve namazın davetçisidir. Allahu Ekber. İşte ezan-ı Muhammedi'nin sallallahu aleyhi ve sellem kelimeleri mezkür bu maksat üzere tanzim edilmiştir. İnsanların zihinleri kesretle meşgul ve dünyaya müteveccihken onların yüzlerini vahdete çevirmek için müezzin evvela Allahu Ekber şeklinde nida ediyor. Yani Allah her şeyden daha büyüktür. Ey insan, gördüğün bu alemden ve fani şeylerden nazarını ve fikrini Allah'a çevir diyor. Bunu 4 defa tekrar ediyor. Çünkü insanın gaflet perdesi o kadar kalın ki müezzin ezanın hemen başında 4 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek o perdeyi parça parça ediyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Ezandaki şu tekbirlerle insan daldığı gafletten uyanıp başını kaldırdığında Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem tebliğini müezzin vasıtasıyla duyuyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur diyerek yaratılışın neticesi ve gayesi olan tevhid hakikatini o şehir ahalisi namına, belki bütün kainat namına ilan ederek şirkin bütün envaını reddediyor ve Allahü Teala'nın uluhiyet vasfını bildiriyor. Yani ilah yalnız Allah'tır. Ondan başka mabut, mahbub, maksut ve matlup yoktur diyor. Ezan, Kur'an'da bulunan tevhidin bütün delillerini ve şirkin bütün reddiyelerini Eşhedü en la ilahe illallah cümlesiyle akla hülasa ediyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Biz Allahü Teala'yı görmüyoruz. Onun için Allahü Teala bizim içimizden birini bize elçi olarak göndermiştir. Demek uluhiyet bütün meratibiyle risalet müessesesini iktiza eder. Nasıl güneş nuruyla tezahür ediyorsa, uluhiyetse ancak risalet vasıtasıyla tezahür eder. İşte Allah'ın uluhiyetine karşı ubudiyetimi nasıl gösterebilirim sorusunun cevabı Eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlesinde saklıdır. Demek ezan, ibadetin şeklini, esasını ve zamanını bize tefsir ve tarif eden hadis-i şeriflerin sıhhatini Eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlesiyle zihne ishar ediyor. Hayyâle salah. Allahu Ekber. Allah her şeyden daha büyüktür. O halde yüzünüzü sadece O'na dönün. Çünkü Allah'tan başka ilah yoktur. Bütün hakaik-ı kainat O'ndan gelir. Hak yalnız O'dur diyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem o Allah'ın Resulüdür. O halde Resul'e itaat Allah'a itaattir. Resul Allah'ın uluhiyetinin dellalı olduğu gibi bütün ibadetlerin hülasası olan namazda da bizim imamımızdır. O halde siz namazda ona iktida edin diyor. Demek ezanda geçen hayyâle salah cümlesi Kur'an ve hadiste geçen ubudiyetin bütün envaını ruha ders veriyor. Hayyâlel felah. Demek felah, Resulullah'ın imametinde akdedilen ve ezanla davet edilen namazdadır. Ezandaki davetten başka bir şeye yapılan davetlerde felah yoktur. Hayyâlel felah cümlesi, fenadan kurtulup bekaya talip olmamızı bizlere ihtar ediyor. Bekaya ve baki bir aleme giden yolu açıyor. Demek ezandaki hayyâlel felah cümlesi, beşerin edep için yaratıldığını, bununsa ancak ezeli ve ebedi bir zata kulluk yapmakla mümkün olduğunu kalbe ilan ediyor. En sonundaysa bütün bu manalar Allahu Ekber'den, La ilahe illallah kelamlarından nebean edip geldiği ve meselenin esasını teşkil ettikleri için onları tekrarla tekit ederek Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah diyerek hitama erer. Çünkü neden namaza duruyoruz sorusunun cevabı Allah büyüktür ve ondan başka ilah yoktur şeklindedir. İşte ezan şu mahiyetiyle Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem davetinin yalnızca bu davet olduğunu ispat edip başka diğer bütün davetleri iptal ediyor. Elhasıl davet yalnız Allah'ın davetidir. Allah ise bize imam olarak tayin ettiği Resulü Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ubudiyet namazında iktida etmemiz için camiye davet ediyor. O halde cami cemaatimizden başka cemaatimiz ve Resulullah'tan başka da bir imamımız yoktur vesselam. Selam ve dua ile. Fi emanillah.